Baba burada.
Nerede?
Orada orada gördün mü? Heh, çok iyi be işte bu.
Namussuzun coşkuya bak.
Bak, bak, bak. Ya yukarıda bak beş tane adam var, sağdan on tane geliyor. Görüyor musun on tane? Geliyor oraya. Ha, hadi.
Kızım kaç kişi bunlar?
Baba bilmiyorum ki. otuz kırk kişi olabilirler, bilmiyorum.
Yok ulan, bu ne sapık bir eğlence biçimi.
Hadi, hadi.
Damat!
Aa!
Nerede lan bunlar?
Baba.
Nerede? Kaç şuradan.
Baba kimse yok ya.
Nasıl yok?
Burcu, sen babana şikayet mi ettin beni?
Evet ettim. Çünkü bana başka çare bırakmadın. Görüyorsun değil mi baba?
Görüyorum kızım, görüyorum. Da neyi görüyorum ya? Sen Mesut beni başka partnerle şey yapıyor deyince ben bir hışımla çıktım dükkandan ama ne oluyor anlamadım. Sorun ne şu an?
Babacığım sorun şu ki senin damadın tamamen bir oyun bağımlısı. Bir saniye bile yok ya oyun oynamadığı.
Burcu abartıyorsun ama hayatım, babanın yanında lütfen tartışmayalım şu mevzuyu.
Tartışalım, tartışalım ya. Tartışalım nedir? Ben dayanamıyorum artık. Benden daha çok önem vermene o Feridun'a dayanamıyorum artık.
Yeter artık ya, yeter! Şu Feridun kıskançlığından sıkıldım artık. Feridun, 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 bıktım artık, bıktım.
Yani dışarıdan bakınca klip kavgası ama içeriden bakınca konu Feridun. Feridun kim oğlum?
Oyun partnerim.
Görüyorsun değil mi baba? Oyun partnerim derken ne kadar da heyecanlı, ne kadar da böyle severek söylüyor. Sen hayatındaki partnerine oyun partnerinin yarısı kadar değer vermedin ya.
Çünkü o senin gibi davranmıyor bana. Beni anlıyor, anlıyor musun? Oraya gitme diyor. Beni uyarıyor, her hatamı da yüzüme vurmuyor. Ya cephanesini benimle paylaşıp düştüğümde yerden kaldırıyor.
Bir şey der misin baba lütfen damadına?
Kızım ben şimdi ne söyleyeyim anlamadım ki. Yani sen öyle deyince ben bir kadın var sandım. Koştum geldim şunu bir azarlayayım iyice diye. E adam otuz beş yaşında. Şimdi oyun oynama dersine çalış mı diyeyim? Ne diyeyim ben bunu?
Ya babacığım, benim rakibim bir kadın olsa ben çeker giderim ya, durmam ki bir dakika. Ama benim rakibim çok güçlü baba. Benim rakibim Messi. Geçen hafta sonu üç gün boyunca aralıksız bir şekilde bu evde bar... Ne? <laughs> Evet, Barça Real maçı oynandı baba ya.
Barçayı mı diyor? Kaç gün?
Üç gün aralıksız.
Ne diyorsun ya sen? Otur lan şuraya, seninle biraz konuşacağım, otur! Üç gün aralıksız oyun oynamak ne yavrum? Sen çıldırdın mı? Bak evlat, seni anlıyorum. Ben de eskiden bu batağa düşmüştüm. Cep telefonlarının yeni çıktığı zamanlardı. Burcu Küçük hatırlamaz. Yılan diye bir oyun çıkmıştı.
Sabah akşam yılanımla oynuyor, oynuyor, oynuyordum. İşi gücü bırakmış, koynumda yılan besliyordum. Ta ki Burcu'nun anası karşıma valiziyle dikilip ya yılan ya ben deyinceye kadar.
Sen ne dedin baba?
Ben tabii ki yılandan korkmam, anandan korktuğum kadar. O yüzden hemen telefonu vurdum yere kırdım kızım. Bak Mesut, kayınbaban olarak senden rica ediyorum yavrum. Artık karınla ilgilen ve Feridun'la olan ilişkini bitir.
Şimdi olmaz baba. Feridun'a ihtiyacım var.
Nasıl? Niye ihtiyacın var oğlum senin Feridun'a?
Sağlığım iyi değil baba.
Ne oldu? Ne oldu oğlum? Sen iyi misin? Bizden gizlediğin bir hastalığın mı var Mesut?
Yok baba ya öyle değil Allah aşkına baba.
Kızım bir dur sen de Allah aşkına ya. Çocuk iyi değilim diyor. Neyin var?
Ölüyorum baba, ölüyorum.
Ölme oğlum ölme. Niye ölüyorsun ya? Biz ne yapabiliriz senin için?
Feridun.
Feridun'a mı ihtiyacın var? Bu nasıl bir ihtiyaç ya?
Evet, Feridun. Can verecek baba bana, can, can.
Can mı verecek?
Evet.
Kızım git şu Feridun'u bul gelsin. Çocuk gidici.
Hadi artık gel be Feridun. Oğlum ölüyorum, cana ihtiyacım var.
Ölme.
Ya öldüm işte ya,
Ölme.
Al işte baba gördün mü?
öldüm ya.
Ulan, ulan sen oyun mu oynuyordun? Kalbimi indirecektin hayvan adam. Ah mahvoldum.
Ya.
Ay bakayım. Ay mahvolmuşum.
Aa baba.
Ah. Ay nasıl korktum ya Rabbi, böyle bir şey olabilir mi ya?
Baba.
Ay baba ya lütfen kendine gel. Bak bu daha bir şey değil biliyor musun baba? Geçen gün elimi kestim. Mesut dedim yardım eder misin? Dropum düştü dedi. Dropum düştü ben gelemem dedi. Ya dropunun peşinden koştuğu kadar benim peşinden koşmuyor baba. Benimle bakkala gelmez, el alemin adamlarıyla savaşa girip ölüyor mu be?
Bu kadar yeter lan. Bu kadar yeter. Kalk düş önüme, seninle biraz konuşacağız. Geç, geç, geç. Geç içeri. Burcu kızım sen burada dur.
Tamam baba.
Ben şunun azıcık kulağını çekeyim geleyim.
Sağ ol baba.
Baba bak özür dilerim ama.
Aç lan şu oyunu aç. Ne güzel anlattın, aç bakayım merak ettim.
Aa oyunu mu?
He. Bana bak. Bir daha bu kızı üzersen sana...
Çok kötüsün baba.
Aç. Aç şimdi ne yapıyoruz?
Bak şimdi.
Bakıyorum.
Şuradan silahları seçiyorsun, şuradan da takımı.
Takımı mı?
Ee, hangi harita istiyorsun?
Beşeri.
Ver şunu ya, ver şunu baba. Heh, tamam bak şimdi oyundasın.
He.
Mavi takım sensin, ilerle.
İlerliyor.
Hadi hadi ilerle.
İlerliyor.
İlerle.
Kırmızı çıktı. Allah'ın sana, Allah'ın kırmızı.
Vur, vur.
Dediğim gibi öyle bir şey yapamazsın ha.
Tamam. Al lan sana da al. Al lan bunu da gibi ettim.
Oo.
Allah bu nasıl bir şey damat? Çıldıracağım yemin ediyorum aynım gerçek ya.
Ya baba onu söylüyorum sana işte, harika değil mi? Bak dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Takımdan ayrı düştü. İlerlesene ya.
Lan ne olacak oğlum? Ben askerde topçuydum. Topu gelsin lan. Anam fazla geldi bu. Aa iki, üç. Ne oluyor lan? Bir dakika siper lazım bana siper.
Ya açık alanda kaldın. İlerle bab ba baba iler.
Siper lazım damat.
Aa öldün işte be.
Ama vallahi olmaz ya. Üç kişiyi indirmişim beni orada. Vallahi billahi olmaz.
Baba!
Olmaz damat. Olmaz. Bu oyunu oynamayacağım.
Çıkın dışarı! Çıkın dışarı!
Bir dakika, sen oynuyor musun böyle şeyler evde?
Bu, bu ne ya? Bunu oynamam ben.
<laughs> Peki şöyle yapacağız. Şimdi içeri girişten bir daha alacağız. Ee, çok meraklanmışsın. Giriyorsun, kapıyı kapatıyorsun. Ee, kızına çaktırmadan burada oyun oynuyorsunuz ama daha çok havaya girin. Yani siper alın, biriniz birinizi korusun. Sen de oyunun içine gir. Kıza çaktırmadan buradaki o savaşı gerçekleştirin. Senin de içine sinmesin. Ara ara gir bak ne yapıyorlar diye.
Sürekli ara ara.
Evet, o girdiğinde de siz ona çaktırmayın oyun oynadığınızı.
Şık şık.
Tamam, girişten alalım.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Dur.
Girişten alacağız. Dur aç kapıyı. Sanki şuradan geçsem ne olacak?
Ya yapma ya, yapma be abi ya.
Ama gerçekçilik bozuluyor, <laughs> gerçekçilik.
Yardım edin.
Hiç belli etmeyin.
Kaç lan geç içeri. Geç içeri. Kaç seninle konuşacağız biraz içeride. Geç içeri. Burcu sen şurada dur kızım.
Tamam baba.
Ben şunun biraz kulağını çekeyim geleyim.
Sağ ol babacığım.
Ne demek ya?
Baba bak özür diliyorum.
Aç lan aç oyunu aç. Uy, ne güzel anlattın oyunu aç hadi.
Neyi açayım neyi? Neyi açayım ya?
Aç oyunu oynayalım oğlum merak.
Baba ne yapıyorsunuz?
Kızım dur. Bunu kafasını da kıracağım şimdi sen çık.
Baba ne yapıyorsun Allah aşkına?
Hadi aç oyunu.
O göremez oradan, duvar var.
Bak baba şuradan silahları seçeceksin.
Evet.
Şuradan da takımı anlıyor musun?
Anlamıyorum çok.
Evet, tamam.
Çünkü her an girebilir korkusu var bende biliyor musun?
Tamam o zaman bak baba. Bak baba.
Babam, babam.
Babam. Bak şuradan. Ha, hangi haritayı seçmek istiyorsun?
Ee, beşeri. Oğlum bak dediğim gibi sana. Bazı şeyler vardır bu hayatta asla bir daha sahip ol. Aç beşeri aç beşeri aç.
Mavi takım senin.
Ama dediğim gibi eğer bazı günlerde karından izin alabilirsen ondan sonra aç aç aç.
Bak şimdi bak.
Şuradan oynayalım hep.
<laughs> Çok sık giriyorsun. Daha bir yerleşemediler.
Bu yani.
Ama ben böyle oynuyorum.
Başlasın oyun.
Bak baba bak.
Babam, babam, babam bak şuradan gösterebilirsin.
Bak.
Ya niye öyle gösteriyorsun?
Bak.
Dediğim gibi aile saadeti çok önemlidir. Karına her zaman sahip çık.
Ben senin babansam, o da benim kızım. Onunla da aç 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 aç.
Tamam. Bak gördün mü?
Hadi şu dövüş başlasın.
Mavi takım sen.
Aç aç aç.
Tamam.
Aç derken oğlum sen şuradan oynasana. Wow.
Siper al, siper al.
Siper al. Siper al.
Siper al, şöyle dur.
Siper al dursun.
Siper alacağım.
Siper al dursun bu hayasız akın. Siper al oğlum. Bu hayasız akını durdurmak için siper al. Kızım şunu bir kapat hele, bir şey konuşuyorum. Ben hangisiyim?
Sen söylemekten sıkıldım ama mavi. Mavi takım. Şurada gördüğün gibi baba. Mavi takım. İlerle.
İlerliyorum.
İlerle.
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 Oğlum hadi ilerliyorum ben. Peşimden gel. Peşimden gel. <laughs> Hadi Mesut.
Halim kalmadı baba.
Aman oğlum ben kötü müyüm sanki?
Hadi devam. Bak şurası.
Neresi?
Görüyor musun?
Gördüm. Kızım bir dakika oynuyorum.
Heh.
Baba.
Ne yapıyorsunuz ya? Çıkın dışarı! Çıkın dışarı!
Basıldık.
Gerçekten anlamıyorum ya. Sizin nasıl bir zaafınız var? Ya sizin erkeklerin nasıl bir bakı var bu oyuna karşı ya?
Aşkım. Bak dedin. Oyun terimi kullandın.
Aa!
Evet. Senle takıla takıla tabii bazı şeyleri öğrenmiş oldum. Da sen de aşkım dedin bana ne zamandan sonra.
Evet. Çünkü sen benim aşkımsın.
Siz barışın barışın ben bakarım. Aman bozmayın.
Geç içeri geç, geç, geç.
Biri geldi lan.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.